Koç burçları için haftalık tarot yorumuna hoş geldiniz. Bu hafta öncelikle kartlarımıza bakalım. Büyücü kartı, bir tane kupa dokuzlusu ve bir para beşlimiz var. Büyücü kartından başlamamız gerekirse bu bir enerji kartıdır. Evrensel bir bağlantının kartıdır. İstediklerimizin, beklediklerimizin, hayal ettiklerimizi bulduğumuz ya da önümüzde bir anda oluşuverdiği karttır. Ama siz de aynı zamanda bu devin, bunu bir devinimin işareti olarak görebilirsiniz. Hareketsiz iste eğitim gördüğümüz, öğrendiğimiz bir şeylerin arkasından fark ettiğimiz, bunları kullanmaya başladığımız zamanın ve yangın enerjisinden artık e, aksiyon enerjisine geçtiğimiz zamandır. İkinci kartımıza gelirsek eğer, e, kupa dokuzlusunu göreceksiniz. Bu bir mal mülk sahibi olabilmeye işarettir. Bir ev olabilir, bir araba olabilir, bir eşya olabilir ya da hayatından memnun olmaya işarettir. Bir problemi ol, artık yok ya, iyiyim yani. Hani her şey istediğim gibi rahat, huzurlu hissediyorum, mutlu hissediyorum dediği o anı işaret eder. Eşya alması da gerekmez yani. Eşya sahibi olması da gerekmez. Ee, bu kartımız var ama ne hikmetse haft- öteki kartta bir kayıpla ilgili ya da hastalıkla ilgili muhtemelen bir kart var. Ya bir hastalık durumu söz konusu olabilir ya da bir kaybından kaynaklanan bir üzüntüsü aklına gelmişliği olabilir, yası olabilir ya da e, eşyalarını, bir şeyini, malını, mülkünü kaybetmiştir. Belki böyle bir şey olabilir ama bu kadar şeyden sonra hemen arkasına bu kart gelince insan yorumlamakta gerçekten zorlanıyor. E, açıkçası bunu ben daha çok hani böyle bir griptir, bir başka hastalıktır, bu gibi bu bir şey hani olarak algıladım. Ya da bir sakarlık, bir terslik, e, bir e, yalnızlık hissi, bir depresyon olarak, kısa süreli bir depresyon belki de olarak düşünüyorum ama inanın o e, memnuniyetten sonra bu kart gelir mi gerçekten çok şaşırtıcı da bana geliyor açıkçası. Onu da söylemeliyim. Umarım hafif bir şekilde geçer. Hepinize keyifli haftalar diliyorum.